Böbrek taşıyla ilgili duygusal sorunlar da şunlar aslında, çok katılaşmış olan kızgınlıklar, çok geçmişten beri getirdiğimiz ve bırakmayı seçmediğimiz, asla bırakmadığımız o kızgınlık duygusu, öfke duygusu birine ya da bir şeye karşı beslemiş olduğumuz bir esneklik kesinlikle söz konusu bile olamaz ve var olma ile ilgili kızgınlıklar. Tabii bu normal masumane sorular değil, kızgınlıkla yapılan ve içe atılan duygular. Zaman içerisinde böbreklerde taşlaşmaya sebep oluyor. Ve bunun olumlamasını da şöyle yapıyoruz. Geçmişimle kavgalı değilim. Hepsi geride kaldı. Geçmişimde olan her şeyi, tüm öfkeyi ve tüm kızgınlıklarımı sevgiyle gönderiyorum. Onlar benim için benim deneyimlerimdi. Ben bu deneyimleri yaşadım. Bitti. Arkamda bıraktım ve ben büyüdüm.